Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zamandır video çekmediğim için çok üzgünüm çünkü ben TikTok hesabı açmıştım arkadaşlar. Sakın kızmayın, gerçekten de çok özür dilerim. Sadece bir de TikTok'ta da takılmak için bugün sizi kırmamak için bir tane video çekeceğiz. Bugün başka boyutların en ünlülerinden çekeceğiz. Yani Backrooms Level sıfır. Evet. İlginç böyle bak. Amacımız buradan çıkmak. Ne, nereye gidebiliriz? Şuraya gidebiliriz. Ama şuradaki suya girip oyunu bitirmek. Ama maalesef ki buraya demirlerle engellemişlerim. Bir yol olmalı. Hmm. Bir gidelim şuraya. Burada kapkara bir şey var. Aa, burada bir tane kapı var ama kapı kilitli. Bunun anahtarı var. Anahtarını nerede bulabiliriz? Burada yok. Burada boş odalardan bir tane var. Koridorun sonunda bir şey yok. Burada da bir şey yok. Hmm. Nerede olabilir arkadaşlar sizce anahtar? Hmm, bakıyorum ama yok. Evet. Şuraya da bakayım. Evet. Aa, bir tane sandık arkadaşlar, bakın. Bir tane bir sandık. Acaba içinden de ne çıkacak? Hadi bakalım açalım. Ve açtım. Ne? Bunun içi var. Bunun içinde anahtar olması gerekmiyor muydu? Nerede lan anahtar? Demek ki başka bir yerde. Nerede olabilir ki? Hmm. Bir bakayım. En iyisi ne yapmak biliyor musunuz? Arkadaşlar bence dışarıya çıkalım. Ne dersiniz? Aynen. Hadi gelin çıkalım. İşte kapı orada açık arkadaşlar. İlk önce girip şuraya bakayım. Burada da var mı? Yok. Neyse arkadaşlar biz direkt oradan çıkalım en iyisi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bakalım. Ne? Dur. Dur lan bir saniye. Oha, kapı kapanmış. Dur. Hayatta kalma modunu ayarlamayı unutmuşum. Kırın. Hayır ya. Şimdi mecburen anahtarı bulmamız lazım. Mecbur kaldık.
Demir kapıyı kırabilir miyim? Kıramam. Ne? Ne ya? Nerede anahtar? Oha, anahtarsız odadan çıkamayız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir dakika sonra çıkmazsak burası patlıyormuş. O yüzden son bir dakika elli dokuz saniye kaldı. Ah, orada bir tane çukur var. Oha! Oha, anahtarlar buradaymış. Tamamdır. Koşarak gidiyorum. Anahtarları aldım. Hemen gidiyorum. Koşarak arkadaşlar. Evet. Evet. Hadi bakalım. Hoppa. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle Backrooms videosu istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Eğer videoyu çok beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dahakine bir başka boyut videom videomda da, da çok aksiyonlu şeyler o olacak arkadaşlar. Gerçi daha bitmedi arkadaşlar. Daha bitmedi arkadaşlar. Devamı da var bu videonun ama devamını da part ikiye koyacağım. Şimdilik bitiyor ama part ikiyi yarın koy koyacağım arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.